Evet, size yeni yemek türünü yapacağım. Fındıklı, fındıklı yemekler rica ettim ben.
Fındıklı yumurta.
Fındıklı yumurta yapacağım size gençler. Çok güzel yemekler yapıyorum bu arada. Evet. Ya. Gördüğünüz gibi fındıklar, evet, fındıklarımız şu anda ocağın üstünde pişmek üzere. Bak, bildiğimiz fındık yani. Ben fındıkları şimdi melemen yapmaz mıyım? Fındıkların içine arkadaşlar biber. Bildiğiniz haşmaş biber.
Hiç kesmeden.
Hiç kesmeden biber katıyoruz içine.
<laughs>
İçine, içine de üç tane bacan. Bildiğimiz bacanlar. Potinin bacanları.
Durmadan.
Potinin bacanları geldi. Onları da koyuyoruz üstüne. Yanına da iki tane biber koyacağız. Potinin gönderdiği biberler ve bacanları.
He.
Potinin e, domatesleri. Çok güzel kahvaltı.
Gece gece acıkan bekarın hali.
He.
<laughs>
Çok güzel olacak. Bunun yanına da iki tane yumurta bırakacağım şimdi. Bunların yanına da yumurtayı bıraktım mı? Yumurtayı bıraktım mı bir saat sonra görüşmek üzere.